Tarif Avcıları. Yazan Merve Demir. Sakızlı Muhallebi. Şeker teyze, biz geldik hu hu. Bahçelerinde kimsecikler yok gibiydi ki uzaktan Şeker teyzenin sıcacık sesi duyuldu. Ah yavrularım, siz mi geldiniz? Hoş geldiniz. Çocuklar Şeker teyzenin elini öptükten sonra Osman direkt lafa girdi. Şeker teyze, yok mu bize vereceğin şöyle kolay, lezzetli, bir o kadar da güzel tariflerinden? Anlaşılan Elif, Osman ve Zehra yine tarif peşindeydiler. Olmaz olur mu kuzucuklarım? İstediğiniz tarif olsun, veririm elbet. Elif, kalem defteri çıkarır mısın? Tabii, yazmak benim işim. Şeker teyze, ne tarifi vereceksin? Hadi anlat, çok sabırsızlandık. Şeker teyze, çocuklar böyle kıpır kıpır olmanız, bu tatlı merakınız çok hoşuma gidiyor. Sonuçta ne demişler? Merak ilgiye, ilgi de bilgiye götürür. Bugünkü tarifimiz sizin gibi üç arkadaşın bir araya gelmesiyle oluşuyor. Zehra, üç arkadaş mı? Onlar da kim? Şeker teyze kikirdeyerek, ah yavrularım ne tatlısınız. Bunlar un, şeker ve süt. Daha lafı ağzındayken, yoksa bu bir muhallebi mi? Diye sordu. Bayılırım. Şeker teyze tebessümle devam etti. Evet çocuklar, bu bir sakızlı muhallebi. Bu tarifimiz için öncelikle bir litre sütü, bir su bardağı şekeri ve bir su bardağı unu tencereye alıyoruz. Güzelce çırpıyoruz. Daha sonra ocağı yakıp koyulaşıncaya kadar hiç durmadan karıştırıyoruz. Kaynama belirtileri olan baloncukların pıt pıt çıktığını görünce bir tane damla sakızını içerisine atıp iki dakika daha karıştırıp altını kapatıyoruz. Tabaklara koyduğumuz sakızlı muhallebimiz soğuduktan sonra üzerini tarçın, fındık veya şam fıstığı ile süsleyip afiyetle yiyoruz. Ha bir de tüm bunların yanında tariflere besmeleli başlamak, abdestli bir şekilde yapmak ve içerisine bolca sevgi katmak. İşte asıl sır bunlarda saklı. Tarifin asıl sırrını da kulaklarına küpe yapan tarif avcıları Şeker teyzeye teşekkür edip beraberce bu kolay tarifi yapmaya gittiler.
Evet arkadaşlar, eğer siz de Osman, Elif ve Zehra gibi tarif avcısıysanız bu kolay bir o kadar da lezzetli tarifi yapabilir, arkadaşlarınıza, ailenize ikram edebilirsiniz. Şimdiden afiyet olsun.